Tarım ve Orman Bakanlığı Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nce suyun kaynağından musluğa güvenli bir şekilde gelebilmesi amacıyla Gaziantep'te Kaynaktan Musluğa İçme ve Kullanma Su Güvenliği Planlarının Hazırlanması Tanıtım Toplantısı ve Risk Yönetimi Çalıştayı düzenlendi. Bir otelde düzenlenen çalıştayın açılışında konuşan Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Veysel Tiryaki, amaçlarının suyun kaynağından içimine kadar yerel yönetimlerle işbirliği yapmak ve hassasiyeti artırmak olduğunu söyledi. Türkiye'nin su stresi yaşayan bir ülke olduğuna dikkati çeken Tiryaki, 2030'a kadar gerekli tedbirlerin alınmadığı takdirde su fakiri olacağımız yetkililer, bilim insanları tarafından söyleniyor. Bunu zaten görüyoruz dedi.
Bugün kaynağından musluğuna kadar gerek içme gerekse kullanma suyunun planlarının hazırlanması konusunda ülkede duyarlılığı artırmak, başta yerel yönetimler olmak üzere tüm ilgili kurumlardaki bu hassasiyeti artırarak devam etme konusunda bir çalışmanın başlangıcı olarak buradayız. Emeği geçen arkadaşlarımıza bakanlıktan ve hasreten Antep'te de bizleri misafir eden Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, onun yetkili ve çalışanlarına da teşekkürlerimi iletiyorum. Su stresi altında yaşayan bir ülkeyiz. Bu salondakiler bunu en iyi bilen insanlar. 2030 yılına kadar gerekli tedbirler alınmadığı takdirde su fakiri olacağımız yetkililer, bilim insanları tarafından söyleniyor. Bunu kabul etmemiz lazım. Artık 2030'dan sonra bu ülke, bu Anadolu coğrafyası su fakiri olan ülkeler arasına girecek. Tedbirlerimizi almak durumundayız. Su ile ilgili sadece yerel yönetimler değil, bakanlığın ilgili birimi değil, DSİ değil, diğer kurum ve kuruluşlar, birçok kuruluşun İller Bankası, Çevre Şehircilik Bakanlığı bu konuda çalışıyorlar.
Gaziantep Valisi Kemal Çeber de yaşamın en temel maddelerinden olan suyun kullanımının insanlık tarihi boyunca önemli bir konu olduğunu ifade etti. Su sorununa karşı hem yöneticilerin hem de bireysel olarak herkesin bilinçli olması gerektiğini dile getiren Çeber, ülkemizin geleceğini etkileyecek bir konu. Önemli olan afet gelmeden tedbir almaktır. Esas değinmemiz gereken konu budur. Susuzluk başlamadan suyla ilgili önemli adımlar atmaktır dedi. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin de 6 Şubat'ta adeta küçük bir kıyamet yaşadıklarını söyledi. Suyun önemini her anlamda hissettiklerini ifade eden Şahin, suyun hayatın temel gereksinimi olduğunu hatırlattı. Çalıştay konuşmaların ardından panel ve sunumlarla devam etti.